Derin İkinci, 32 yaşında, Novus grubunun menajeri.
Nasıl oldu hala inanamıyorum.
Bu gece grubun yeni albümünün lansmanı vardı.
Sedat Caner, 45 yaşında, Troy Müziğin sahibi.
Her şey çok güzeldi ama Timur çok sarhoştu.
Daha ilk şarkı bitmeden gitarı attı ve gitti.
Basından seçkin konuklarımız vardı. Bir şekilde durumu idare edip konukları yolcu ettikten sonra Timur'un yanına gittim. Ne yaptığını zannediyorsun sen ya?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun? Toplamışsın 3-5 tane gerizekalıyı. O salakları mı çalacağım ben?
Tamam canım, sinirlenme.
Sen de salak salak konuşma. Bir içki koy bana.
Yeter artık, çok içtin.
Bütün lansmanı mahvettiğinin farkında değil misin sen?
Ben değil. Bu salak mahvetti.
Sensin salak.
Ulan bas bas bağırtıyorsun gitarı. Ağzına şarkının.
Parçayı doğru düzgün söyleyebilseydim bu olmazdı.
Nerede benim içkim?
Tamam koçum, içme artık.
Bana bak. Bana babalık taslama.
Timur yeter artık, kes sesini.
Sen de lagaluga etme. Ulan hepiniz benim sayemde varsınız. Hepiniz.
Yeter artık, kes.
Bundan başkası kesmez onu. Ruhu başka türlü huzur bulmaz.
Hayatta yaptığım tek hata senden boşanmaktı. Beni bir tek sen anladın. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Anladınız mı? Hiçbirinize.
Metin Oğuz, 30 yaşında, Novus grubunun basçısı.
Timur gittikten sonra Tolga'yla gidip kendimize içecek bir şeyler aldık.
Ya diğerleri?
Bir ara pencereden Alev'le Kenan'ı gördüm.
Alev Tezcan, 30 yaşında, Maktulün eski karısı.
Çok üzgündüm. Bahçeye çıktım. Kenan bahçedeydi.
Pardon, Kenan kim?
Kenan müzik yazarı ve eleştirmendir. Timur'un hayatını anlatan bir kitap yazıyor. Bahçeye çıktığımda çok üzgündüm. Nedense kendimi suçlu hissediyordum. Kenan'la konuştuk biraz. Bazen gerçekten ayrılmasaydık nasıl olurdu diye merak ediyorum. Belki de onu hiç bırakmamalıydım.
Yapma lütfen. Boşuna üzüyorsun kendini. Sen değil kim olsa Timur'u değiştiremezdi zaten.
Acaba çıkıp bir baksam mı?
Saçmalama Alev. Bu gecelik bu kadar sorun yeter. Bir kriz daha yaşatma bize ne olur. Bir de Maya ile uğraşmayalım.
Kenan Eroğlu, 42 yaşında, müzik yazarı.
Açıkçası bu hepimiz için çok can sıkıcı bir durumdu. Aslında ilk kez olmuyordu. Daha önce benzer şeylere şahit olmuştum. Ayıldığında hiçbir şey hatırlamayacağından adım gibi emindim.
Tolga Öz, 30 yaşında, Novus grubunun bateristi.
Bir ara elimde bir içkiyle salona girdim. Maya bir köşede oturmuş ağlıyordu.
Sonra Rüzgar'la beraber bir odaya geçtiler.
Rüzgar Yalçıntaş, 31 yaşında, Novus grubunun gitaristi.
Maya çok üzgündü. Sakinleşmesi için onu odalardan birine götürdüm. Bir türlü sakinleşmiyordu. Devamlı ağlıyor, sinirimi bozuyordu. Tamam tamam, sakin ol.
Olmuyor işte. Hiçbir şey işe yaramıyor. Rezil oldum herkese.
Maya Erdem, 25 yaşında, maktulün sevgilisi.
Ne kadar odada kaldık hatırlamıyorum. <laughs> Bir süre sonra salona döndüğümüzde Derin'le Sedat yukarı çıkıyorlardı.
Ne olur sen karışma. Bana bırak, ben konuşurum.
Sana bırakacak olursak neler olacağını gördük.
Asıl sen kendine bak. Biraz önce senin yüzünden delirmedi mi?
Benim yüzümden mi?
Evet, senin yüzünden.
Asıl senin yüzünden çıldırdım.
Çok geçmeden de Derin'in çığlığını duydum.